Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile daha sizinle beraberim. Bu videomuzda uzun yolculukta ortalama tüketim nasıl yakacağız, bundan bahsedeceğim arkadaşlar. Şu an Adana Yılankale'deyim. Aracım bu. iki bin on bir model Toyota Corolla bir dört D dört D motoru var. Dizel yani anlayacağınız. Comfort Extra paket. Şöyle aracın etrafından da gezdireyim, görün. Depo tam sıfırken yanaştım. Ankara'ya doğru gideceğim arkadaşlar. Tam orada doldurdum. Çekileyim dedim. beş yüz liralık mazot aldım. on dokuz seksen sekizden yirmi beş nokta otuz yedi litre toplamda oldu arkadaşlar. Önceki dokuz yüz on üç tribimizi sıfırlayayım buradan. Bunu da sıfırlayalım. Kilometremiz iki yüz on beş bin altı yüz yirmi sekizde. Ortalama tüketimimiz dört nokta sekiz. Bunu da sıfırlıyorum. Menzilimiz beş yüz kilometre gösteriyor arkadaşlar. Zaten beş yüz liralık mazot aldım. yirmi beş litre doldurmuş olduk. Ankara'ya beş yüz on altı kilometre falan var arkadaşlar. Yol durumunda sizlere bilgilendirme vereceğim. Aracın iç kısmı da şöyle arkadaşlar. Comfort Extra paket. bir dört dizel bu aracımız. Bakalım, yolumuz var. beş altı saatlik yolumuz var. Tabii hızımız yüz, yüz yirmi yüz kırk arası değişkenlik gösterebilir. Hadi o zaman çıkalım yola. Aracımız manuel arkadaşlar. Bu yüzden video çekerken biraz sıkıntılı oluyor ama bunu da hallederiz umarım. Ben Konya'dan Adana'ya gelmiştim. O da yaklaşık bir dört yüz kilometre civarıydı. sekiz yüz elli liraya fullemiştim. İşte dokuz yüz on beş kilometre sonra bitmişti. İçinde biraz vardı. Şimdi de beş yüz liraya alabildiği kadar aldırdık. yirmi beş litre aldı tabi. Araç elli litre. elli, elli, elli ya da elli beş litre olması lazım.
İki dişimiz eksik araçta. altı ileri manuel, dizel olması şu an avantaj değil ama avantajlı. Bakalım bununla şimdi ortalamamız beş nokta altıya düştü arkadaşlar. Arkadaşlar elli iki kilometre yol yaptık. dört yüz elli kilometre yolumuz kaldı. Adana gişelerinden Pozantı'ya doğru çıkacağız birazdan. Arabamız şu an beş nokta iki ortalamayla gidiyor. Ama daha düşük olabilirdi. Biraz gerisinde çok vakit kaybettim. O yüzden biraz hızlı gitmek istedim. Yani şimdi Pozantı yokuşunda bu rakamlar artabilir. Bakalım beş yüz lirayla varamayacağız gibi ama yine de denemekte fayda var. Şimdi herkes aynı taraftan girerse sıkıntı. Pozantı'ya doğru döneceğiz arkadaşlar. Tabi belli bir süre rampa çıkacağımız için yakıt artacaktır. Şimdilik bu şekilde. Arkadaşlar Pozantı yokuşunu çıkıyoruz. Görmüş olduğunuz üzere beş nokta dörde çıktı. Biraz daha artabilir. Bakalım. Gidiyoruz şimdilik.
Tabi böyle yokuş çıktığın zaman arkamda bir araç var. Hızlı geliyor. Selektör atıyor. Yokuş çıkıyoruz. Sağ şeritte de bir kamyon var. Onu solladıktan sonra boşa çıktım. Adamın hiç hızını da kesmedim. Çek, geçtim sağ şeride. Adam geçmiyor. Tam kamyon geldi, sollayacağım zaman geçmeye başladı. E, ne oldu? Benim hızım düştü. O zaman niye selektör atıyorsun kardeşim? Neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar, araçlar bir yana, tırlar bir yana. beş nokta sekize kadar çıktık. Vites küçült, vites yükselt. Tır hemen sinyali veriyor, önüne kırıyor. Adam da haklı, ağır. Rampa yukarı. Ne yapsın? Bunun altıya kadar yolu var bu yolda. Arkadaşlar mola verdim. yüz altmış bir kilometre yol yapmışım. beş nokta altı ortalama tüketimle devam ediyoruz. Menzilimiz üç yüz on bir kilometre kalmış. Tabi rampa çıktığımız için hep ondan dolayı bu şekilde oldu. Ben aynı yolu dört nokta bir ile gelmiştim arkadaşlar. Tabi onu da çekmemiştim. Şimdi dönüş yolundayız. Burada beş nokta altı rampaydı. Döndüğümüzde iniyorduk çünkü. Yani şu rampa işlemi bitirirsem beş noktalara beş nokta sıfır belki dört nokta sekize düşürebiliriz. Saat de sekiz buçuk. Daha var, üç yüz otuz üç yüz elli kilometre yolumuz var.
Arkadaşlar düz devam edersem Niğde otobanı var. Bilirsiniz. Çok pahalı. Ara, sağdan gideceğim o yüzden. Arasında yirmi dakika bir süre kısıtlaması oluyor. Ama bomboş bir yol. Hani aracınıza güveniyorsanız o yoldan daha hızlı bir şekilde varabilirsiniz. yirmi dakika oynuyor. Gereksiz yani buradan girsem Kulu'dan çıkacağım. Orası da yüz iki lira gibi bir ücret tutuyor. Yani yirmi dakika için değer mi değmez mi bilmiyorum. O yüzden ben E beşten Aksaray üstünden Ankara'ya doğru devam edeceğim. iki yüz elli kilometre yol yaptık. Ortalama tüketimimiz beş nokta dört. Yol boş, düz olduğu için saat de geç oluyor. Yani bu yolda biraz ağır gitmek hem insan da yoruyor arkadaşlar. Yani o yüzden bu şekilde devam ettiğimiz zaman beş nokta dört ile bir dört dizel doksan beygirlik bir araç iş görüyor. Ankara'ya da iki yüz elli kilometre civarı bir yol kaldı. Bakalım arkadaşlar, Ankara'ya yüz on kilometre yolumuz kaldı. Ortalama tüketimimiz dört nokta dokuza kadar düştü. Menzilimiz de yüz on beş. İşte direkt kafa kafaya olur. Ankara'da da zaten şehir içine girdiğim zaman almam gerekecek. Yani beş yüz kilometrelik yolu beş yüz liraya gelmiş gibi bir şey oldu bu. Direkt Adana'dan Ankara beş yüz T L'ye bir dört dizelle hayırlı olsun. Araçta bir lira yakıyor gibi bir durum oluyor bu böyle bir şeyde. L P G'li aracım vardı benim. Mesela yüz seksen liraya üç yüz elli kilometre yol gidiyordum iki hafta öncesi. Yakıyor yani, mazot fiyatları bu durumda olduğu sürece az şekilde yaktırtmaya çalışıyoruz. Yoksa beş yüz liraya Adana'dan Ankara çok büyük bir şey. Eskiden git gel beş yüz lira tutmuyordu. Ay, hızımı düşürdün ya.
İki dişimiz kaldı. Yolda bir yerde bir elli ya da yüz liralık alacağım arkadaşlar. Yol artık baydı böyle. Biraz hızlanmam gerekiyor. Yol çok düzdü. Ondan dolayı yorulduk tabii. Neyse, Ankara'da tekrar açarım arkadaşlar. Burada biraz mazot alacağım. Ya elli ya yüz liralık bir mazot alacağım. Zaten yarın sabah alacaktım. Çay molası vereceğim. dört yüz yirmi dört kilometrelik yol yapmışız. dört nokta dokuz litrelik bir ortalama tüketimimiz var. Menzilimiz doksan yedi arkadaşlar. yüz desek beş yüz yirmi dört kilometre olacakmış. Biz beş yüz liraya doldurmuştuk. İşte hemen hemen doksan beş doksan sekiz kuruşa tekabül ediyor şimdilik. Ama Pozantı yolunda çok tırmandığım için biraz da hızlı tırmandım. Devirsiz kullandığım zamanlar oldu. Bundan dolayı altı nokta birlere kadar çıktı. Sürekli beş iki, beş sıfır olsaydı yani beş yüz seksenleri bulurdu beş yüz lirayla. Yapacak bir şey yok. Yumurta varmış gibi de kullanmaya gerek yok artık. Ben şurada bir mola vereyim. Bir de depoyu doldurayım. Yolumuza devam edelim. Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. Yani beş yüz kilometrelik yol gelmiştim. Bunu da sizlere çekmek istedim. Ortalama tüketimin ne kadar olduğunu göstermek istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani doksan beş ile bir lira arası yaktı şu anlık. Tabii yolum bitmedi. Ama bundan sonrasını hemen bitirmem gerekiyor. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanala abone olursanız sevinirim arkadaşlar.